Değerli OkurYorum takipçileri, bu videomuzda sizinle abone olabileceğiniz veya her ay düzenli olarak evinize alabileceğiniz sekiz dergiyi konuşacağız. Dergiler niçin önemli, niçin abone olunmalı, niçin okunmalı ve takip edilmeli? Bununla ilgili Cemil Meriç'in Bu Ülke kitabından bir paragrafla dilerseniz videoya başlayalım. Cemil Meriç e, kitaplardan, okumaktan e, ve dergilerden bahsederken kitap ve dergiler arasındaki farkı şöyle ifade etmiş. Dergi Hür Tefekkürün Kalesi isimli yazısında. Kitap fazla ciddi, gazete fazla sorumsuz. Dergi hür tefekkürün kalesi. Belki serseri ama taze ve sıcak bir tefekkür. Kitap çok defa tek insanın eseri, tek düşüncenin yankısı. Dergi bir zekalar topluluğunun. Bir neslin vasiyetnamesidir dergi. Vasiyetnamesi, daha doğrusu mesajı. Kapanan her dergi, kaybedilen bir savaş, hezimet veya intihar, diyor Cemil Meriç. Son zamanlarda özellikle kitap fiyatlarının ve baskı maliyetlerinin artması sebebiyle uzun yıllardır bizim kültür dünyamıza katkıda bulunan birçok derginin kapanma, kapandığını veya kapanmak üzere olduğunu öğrendikçe üzülüyoruz gerçekten. Çünkü dergicilik bu topraklarda çok eskiden beri var olmuş ve uzun yıllardır hayatta kalma mücadelesi veren dergiler çok işlev görmüş vaziyette. İsterseniz şöyle başlayalım. Niçin bir dergi alınmalı? En az bir dergi olmalı bir evde. Bizim evimizde yanlış hatırlamıyorsam beş dergi aboneliği var. Her ay beş dergi geliyor yaklaşık olarak. Bir kere çocuklara okuma yazma sevdirmek, okuma yazmayı sevdirme konusunda çok etkili bir silah dergi. Her ay eve gelen ve çocukların da severek okuduğu özel olarak seçilmiş bir dergi çocuklara e, gerek resimleriyle gerek e, üzeri içindeki yazılarla ilk okuma alışkanlığını ve sevgisini kazandırması açısından çok pratik bir çözüm. Bunun yanında bir veya birkaç derginin eve giriyor olması her ay e, öğrenilecek, konuşulacak yeni konular olması demek. E, okunacak, karıştırılacak, masanın üzerinde misafirler geldiği zaman e, onların da ilgisini çekecek bir e, fikir havuzu demek. Cemil Meriç'in bahsettiği gibi taze bilgiler demek. E, bunun için dergi e, aslında abone olunması gereken ve yaşaması için desteklenmesi gereken bir mecra. O dergiyi sadece abone olan kişilerin evine alması olarak da düşünmeyelim. Aynı zamanda o dergide nice genç insanların yazdıkları yazılarla veya o derginin bir yerinden tutmalarıyla yetiştiklerini de unutmamak lazım. Onların yetişmesi, fikren yetişmesi, sosyal olarak yetişmesi için de dergilerin ayakta kalması lazım diyelim ve bugünkü videomuzda size tavsiye edebileceğim sekiz dergiyi konuşmaya başlayalım. Bu sekiz dergiyi üç kategoriye ayırdım. Birinci kategori çocuklar için olan kısım, yaklaşık on yaş civarı ve altı için. İkinci kısım on yaş üzerinden on sekiz yaşına kadar ki yaklaşık olarak gençlere uygun olacağını düşündüğüm birkaç dergi ve gençler ve yetişkinler için uygun olacağını düşündüğüm birkaç dergi var. Bunları da videoda zaten zaman çizgisinin üzerinde belli e, belirteceğim inşallah bu üç kategoriyi. Birinci kategoride, yani çocuklar kategorisinde e, yaklaşık on yaşına kadar e, çocuklara alınması ve abone olunmasına uygun olacağını düşündüğüm birinci dergi T R T Çocuk Dergisi. T R T Çocuk Dergisi T R T Çocuk televizyon kanalındaki karakterlerle eşgüdümlü giden, oradaki karakterlerle zenginleştirilen bir dergi. Bu bakımdan hem televizyonda T R T Çocuk'u izleyen çocukların aynı zamanda burada işte karakter eğitimi gibi, bilimle ilgili konular gibi, tarihle ilgili konular gibi, ev deneyleri gibi hususları o karakterlerle burada okuyor olması çocukların çok hoşuna gidiyor. Biz uzun yıllardır bu dergiye aboneyiz. Aslında bir rafı neredeyse dolduracak kadar birkaç yıllık dergimiz var. Bunları ciltletmeyi de düşünüyoruz. Ama e, kitap uzmanımız Sedef'in abone olduğu bir dergiydi. Ama onun yaşı on, on biri e, bulup geçtikten sonra artık yavaş yavaş ilgisini çekmemeye başladı. Dolayısıyla bu derginin aboneliğini bitirip başka dergilere geçmek durumunda kaldık. Ama e, çocuk seviyesinde e, tavsiye edebileceğim e, birinci dergi yine de T R T Çocuk Dergisi. Derginin son bölümünde e, hem çocukların gönderebileceği resimlerin e, yayınlandığı bir bölüm olması, hem bulmacalarının olması çocukların yine her ay bir heyecan yaşamalarına da sebep olabilir. Aynı zamanda ev deneyleri de çok ilgi çekiyor dergide. Evde yapılabilecek basit deneyler var. En azından bizim evdeki tecrübeyi söyleyerek bunu ifade edebilirim. Bu derginin gelmesi heyecanla bekleniyor yani. Çocuklar için tavsiye edebileceğimiz ikinci dergiye geçelim. O dergide T R T Çocuk'tan bir nebze daha yaş seviyesi olarak yukarıda, on yaşından sonra belki yavaş yavaş alınabilecek olan Bilim Çocuk Dergisi. TÜBİTAK'ın bu meşhur dergisi, Bilim Teknik Dergisi'nin çocuk versiyonu. Aslında onun bunun bir küçük yaş grubuna ait olanı da var. Ama Bilim Çocuk Dergisi hem işte bilimle çocukların tanışması, bilimin ilgi çekici yönlerini çocuklara onların diliyle anlatması, hem de görselleriyle, konu sonundaki etkinlikleriyle, hediyeleriyle, çıkartmalarıyla her ay çocuklara yeni bir heyecan yaşatması açısından tavsiye edilmeye değer bir dergi. Tabii bu dergiyi çocukların bilime ilgisi varsa tavsiye etmek veya tercih etmek lazım. Mesela sayfa otuz beşte nanoteknoloji ile ilgili bir konu var.
E, yaşamımızda nanoteknoloji diye. Bazı çocuklar buna ilgi duymayabilir. E, bu tür konular onların dünyasında bir e, iz bırakmayabilir. O zaman tabii ki başka dergilere yönelmek lazım ama yine de çocukların özellikle matematik, fizik, biyoloji, e, astronomi gibi konulara ilgi duyabilmeleri için, bu ilgiyi başlatabilmeleri için de güzel bir dergi. Az önce bahsettiğim konuların sonunda etkinliklerle konuları pekiştirmesi, çocuğun hoşuna gidecek olan bazı etkinlikleri çocuğa konunun sonunda yaptırması açısından da güzel düşünülmüş. Mesela bitkiler nasıl hareket eder diye bir bölüm var. Hemen onun sonuna bir tane labirent koymuşlar. O labirentle çocuğun bu konuyu pekiştirmesini amaçlamışlar. Yani TÜBİTAK neticede iyi işler yapıyor bu konularda. Bu arada dergilerin fiyatlarının da, bilim teknik dergilerinin fiyatlarının da diğerlerine nazaran daha uygun olduğunu hatırlatmak lazım. Tabii arkasında bir devlet kurumu olunca fiyatlar kitaplarında da dergilerinde de daha düşük oluyor. Evet, çocuklar için bu iki dergiyi tavsiye ettikten sonra gelelim gençler için tavsiye edebileceğimiz dergilere. Bu dergilerin içerisinde de benim özellikle oğlumun on sekiz yaşına yeni giriyor. İbrahim'in abone olduğu Bilim ve Teknik dergisini tavsiye edebilirim. Tabii ki Bilim Teknik dergisi yetişkinler için de uygun bir dergi, okunabilecek olan bir dergi. Ama özellikle matematik fen grubunda lisede e, olanlar, üniversite sınavına sayısaldan girecek olanlar, bilime e, ilgi duyanlar, e, bu konularla ilgili bir şeyler okumak isteyenler için e, gayet uygun bir e, içeriği var derginin. Çocukların bu konularla ilgili e, merakları çok oluyor o yaş grubunda. Onun için tavsiye edilebilir. Yani bu dergilerin fiyatlarının ucuz olduğunu az önce söyledim. Bu derginin mesela yıllık aboneliği altmış lira. E, derginin tanesi yedi lira. E, yani fiyat olarak da çok fazla. E, bir, bir şey tutmuyor yani. Evinize bir yıl boyunca dergi girecek neticede. Çocuğun ilgisi yoksa e, bu da Bilim Çocuk dergisinde olduğu gibi aslında tercih edilmemesi gereken bir dergi yani. Mesela M R N A teknolojisinde bir sonraki adım demiş. Topolojik akışkanlar demiş. E, mesela e, ayın sorusu kısmında matematikle ilgili sorular var. Nasıl ilgisi yoksa tavsiye edilmeyecek diyorsam, ilgisi varsa da aslında tercih edilmesi gereken bir dergi. Çocukların gündemini sayısal konularında çocukların gündemini burada tutabilmek için evde bulunmasında fayda var bu derginin. Bilim Teknik dergisinden sonra tavsiye edebileceğim ikinci gençlere yönelik dergi aslında tam anlamıyla gençlere yönelik bir dergi. Çünkü bu derginin adı Genç Dergisi. Genç Dergisi on altı yıllık bir dergi. Çok dinamik ve gençlerin dilinden anlayan bir kadrosu var.
E, Genel yayın yönetmeni de Süleyman Ragıp Yazıcılar e, sağ olsun e, çok iyi iş çıkartmış bu, bu zamana kadar ve bundan sonra da inşallah öyle olacak. Dergiyi aslında elim, elime aldığım zaman bu ay gelen dergiyi, e, bu ayda, bu ay gelen dergi özelinde söyleyeyim. Dergiyi elime aldığım zaman aslında bir ay boyunca okunsa ancak bitecek bir, bitecek bir içerik görüyorum yani. Bir dosya konusu var her sayıda. E, bu sayıda mesela erkek sen çık ortaya, ortaya diyerek S T K'larda yapılan faaliyetlerde niçin erkek katılımın kızların katılımına oranla çok düşük kaldığını sekiz on sayfalık bir dosya konusu şeklinde gerçekten nitelikli, farklı görüşleri de bir araya getirerek incelemişler. Sadece o bile aslında üzerinde neredeyse böyle akademik bir çalışma gibi düşünülmüş, üretilmiş bir çalışma. Onun dışında her gün bir sayfasını veya bir dosya konusunu okusanız bile size öyle her ay gelecek ve şöyle bir bakılıp karıştırılıp bir kenara koyulacak bir dergi olmadığını gösterecektir yani. Seçilen yazılar, yazıların kalitesi, konuların gençlerin ilgi alanını yakalayıp yakalayamaması, özellikle değer ve ahlak alanında çocuklara bir, gençlere bir yol göstermesi açısından bu genç dergiyi ben özellikle tavsiye ediyorum. Hatta dergilerin ayakta kalmasının bu kadar zor olduğu bir dönemde bu sayıda mesela Gençler Soruyor diye koskoca bir kitap da hediye ediyorlar. Bu anlamda bu genç derginin de mutlaka evlere abone olunarak alınması gerektiğini şiddetle tavsiye ediyorum. Bu arada unutmadan söyleyeyim, Profesör Doktor Soner Duman'ın geçenlerde bir kitabı çıktı. Allah'ım Sorularım Var diye. Orada o kitapta bulunan içerikler de aslında birkaç yıldır bu dergide düzenli olarak yayınlanan yazılardan oluşmuş. Yani arka planındaki kadronun gücü ve derinliği açısından bu bir örnek olabilir. Genç dergiyi de bir kenara bırakıp gençler için tavsiye edebileceğimiz bir diğer dergiye gelelim. Bu dergi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınladığı Geçerken dergisi. Güzel bir iz bırakmak için diye bir alt başlık var dergide. Ama gerçekten şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bugüne kadar çıkartmış olduğu, bir seri halinde çıkartmış olduğu yayınların dergi anlamında en nitelikli, en gerçekten takdir edilesi yayınlarından bir tanesi Geçerken dergisi. Derginin konusu aslında edebiyat. Yani denemeler, söyleşiler, kısa öyküler tarzında yazılar var. Tabii biz alıştık böyle çok kaliteli baskıya yapılmayan dergilere. Bu aslında sorun değil. Yani TÜBİTAK'ın bastığı dergiler gibi değil neticede. Ama yine de e, geçerken bizim eve geldikten sonra her sayfasına teker teker baktığım bir dergi oldu. E, yazıların hepsinin e, özel olarak seçildiği, doğru kişilere ısmarlandığı, kuvvetli kalemlerin tercih edildiği çok belli oluyor.
E, bu bunun yanında mesela söyleşiler var. E, mesela sayfa yirmi birde Aykut Ertuğrul'la bir söyleşi yapmışlar. Kitabın içinde şiirler var. E, kitabın sonunda film incelemeleri var. E, bazı kitap tavsiyeleri var. E, İnşallah bu şekilde kalitesini devam ettirir Geçerken dergisi. Bu dergiyi bildiğim kadarıyla kitapçılarda veya Diyanet'in yayın evlerinde bulamıyorsunuz. Sadece internet üzerinden satılıyor. Ama yine de e, alınmaya, abone olunmaya değer. Yani diyeceksiniz ki bu kadar dergiye nasıl abone olacağız? E, bir sürü dergiye bir sürü para mı vereceğiz? E, tabii ki vermeyebilirsiniz ama yine de e, edebiyata meraklı bir genç varsa evinizde Geçerken'i, e, bilim tekniğe meraklı bir genç varsa veya bir çocuk varsa bilim TÜBİTAK'ın dergilerini en azından birer tane e, almak ve eve e, onun girmesini sağlamak çocukların o dönemki okuma alışkanlığı, e, kitap ve dergi sevgisini geliştirme açısından son derece önemli.
Bu arada konuşurken son derece ifadesini son derece çok kullandığımın da farkındayım. Bununla mücadele ediyorum. Eğer bundan sonra kullanırsam yanlışlıkla olur. Bunu da son derece önemli bir unsur olarak ifade edeyim.
Şimdi gelelim yetişkinler için olan dergilere. Bunlardan birincisi aslında Genç dergisine içerik olarak benzeyen ama üslup ve seviye olarak biraz daha yukarıda takılan bir dergi. Cins dergisi. Cins dergisi de çeşitli kapak konularını ele alan bir dergi. Bu sayısında Yalan Dünya diye bir kapak konusu, dosya konusu yapmış. Bunu içeride epey ayrıntılı incelemiş. İsmail Kılıçarslan genel yayın yönetmeni. Yani daha çok sanki felsefe ağırlıklı yazıları var gibi bir intiba bırakıyor okuyucuda. Fakat sadece öyle değil, içinde edebiyatla ilgili de bölümleri var. Bizim gönül coğrafyamız dediğimiz bölgelerle ilgili güzel yazıları var. Mesela kapak konusunu hemen bakalım. Bu Yalan Dünya dediğimiz kapak konusunu Şafak Barkçin'den, Savaş Şafak Barkçin'den Batı yalanı sanat haline getirmiştir diye başlayan bir yazı, yazı dizisi olarak ele almış. Edebiyat ve Yalan diye bir yazı koymuş. İsmet Özel bize yalan söyledi mi diye bir yazı koymuş. Bunun gibi çeşitli yazılarla insan icadı ahlakların, insan icadı yalanları ve yalan icadı insanları diye aslında dille oynamayı sevenlerin hoşuna gidecek tarzda yazılar koymuş kitabın içerisine, derginin içerisine. Yani bu dergiyi eğer evinize almak isterseniz sanki biraz daha on sekiz yaş üstü üniversite seviyesinde olan gençlere veya felsefe konusuna, kafa yorma konusunda biraz daha istekli ve meraklı olan gençlere daha fazla hitap edecek gibi görünüyor. Ama yine de ne olursa olsun bu dergide bir eve girmeye, abone olunmaya değer bir dergi. Yetişkinler için tavsiye edeceğim ikinci dergi E, Zafer Dergisi. E, niçin bu dergiyi de araya koyuyorum? E, bu dergi bin dokuz yüz yetmiş altı yılından beri Adapazarı'nda çıkan, e, Adapazarı'nın aslında önemli bir değeri ve sembolü olmuş olan bir dergi. Yani ben doğmadan bir yıl önce çıkmaya başlamış. Yani yaklaşık kırk altı yıllık bir dergi. Bu kadar uzun süre yayın hayatında kalan çok fazla dergi yok. Genç dergiyi on altı yıllık bir dergi olması konusunda övmüştük. Yani takdir etmiştik. Ama bu dergi kırk altı yıllık bir dergi. Onun için bunu tavsiye ediyorum. Ve ne olursa olsun içeriğini de çok seviyorum ama yine de aslında ayakta kalabilmesi ve insanlara ulaşabilmeye devam edebilmesi için abone olmaya devam ediyorum. Ama içeriğini de biraz sonra inşallah konuşur, konuşuruz. O da gayet nitelikli bir dergi. Derginin temel konusu aslında din bilim ilişkisiyle ilgili. Yani Müslümanlar bilime nasıl bakmalı? Bilim Müslümana ne söyler? Veya insan bilimsel konulara baktığı zaman ne görmeli? Ona, ondan nasıl ibretler almalı? Temel konusu bu. Mesela ekolojik sınırı aştık, gen sürümünün vaatleri, karanlık madde gibi bu konuyu temele alan yazılar var. Bunun yanında Ümit Şimşek gibi, Selim Gündüzalp gibi tanınmış kişilerin de, rahmetli Selim Gündüzalp gibi tanışmış, tanınmış kişilerin de düzenli yazıları var derginin içerisinde. Bir de son olarak ekleyeceğim standart bölümleri var. Benim dergide ilk başta takip ettiğim, açıp baktığım bölümleri. Bunlar da satır arası gibi sayılı sözler, zeka soruları, düşünceler, hazır cevaplar gibi güzel, nitelikli bölümleri var. Bu dergiyi de yani Adapazarlı olmaya gerek yok. Çünkü o, buraya özel bir içeriği yok bu derginin. E, Abone olunacak ve eve sokulacak, buna değer bir dergi olarak listemize alalım. Bu videoda tavsiye edebileceğim son dergi hem gençlere hem yetişkinlere yönelik olarak söyleyebileceğim Derin Tarih Dergisi. Aslında bu dergiye çok da fazla dergi dememek lazım. Çünkü içerik olarak baktığınız zaman her sayısı bir kitap gibi. Bu son sayısı yüz kırk dört sayfa. Hem baskı kalitesi olarak hem içerik olarak dergiden öte bir şey. Tanıyanlar bilirler, bu dergiyi daha önceden tanıyanlar. Önceden Mustafa Armağan'ın genel yayın yönetmeni olduğu bir dergiydi. Daha sonra genel yayın yönetmenliğine başka bir değerli kişi geçti, devraldı. Taha Kılınç şu anda genel yayın yönetmeni. Derginin diğerleri gibi tarih bağlamında kapak konuları var, dosya konuları var. Bu dergi bu sayıda Yemen, Yemen'i ele almış. Ama onun dışında içindekilere baktığınız zaman Aslında gerçekten her birinin o ayrı ayrı okunmaya değer on on beş tane konusu olduğunu görüyorsunuz. Mesela Türkçe ibadet politikaları, İstanbul'un hamamları, edebiyatımızda Yemen, Viyana kristallerinde parlayan İslam estetiği gibi çok güzel yazılar ve içerikler var. Ama benim bu dergiyle ilgili tavsiye edebileceğim özel bir nokta da şu. Kitabın son kısmında kitaplarla ilgili şöyle bir beş altı sayfalık bölüm var. Mesela Ayın Kitabı, Yazı Kalır diye başlıklar atmışlar sayfalara. Ve burada okuma listesi oluşturmak isteyen, yeni neler okuyabilirim diye merak eden, bir arayış içerisinde olan herkesin bir şeyler bulabileceği çok güzel kitap tavsiyeleri ve kitap kritikleri var. Bu bakımdan Derin Tarih Dergisi de tarih konularına ilgi duyan gençlerin ve yetişkinlerin evlerine alması gereken, her ay evlerine alması gereken çok önemli bir dergi. Burada liseye giden, mesela bilim konularına çok ilgi duymayan ama tarihi konularda bir şeyler öğrenmek, okumak isteyen gençlerin ellerine tutuşturulması veya gözlerinin önünde bulundurulması gereken dergilerden bir tanesi. O bakımdan bunu da son dergi olarak listemizde bulundurmuş olduk. Değerli OkurYorum takipçileri, bu videomuzda abone olunması, evde bulundurulması gerektiğini düşündüğümüz sekiz dergiyi konuştuk ve bunu çocuklar, gençler ve yetişkinler için olmak üzere üç kategoriye ayırdık. Elbette bununla sınırlı değil dergi dünyası. Siz de bunların dışında değerli gördüğünüz ve alınması gerektiğini düşündüğünüz dergiler varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize yorumlarla destek olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.